Evet arkadaşlar, miniş yapıyoruz. Ben gerekli olan malzemeleri aldım. Hazırsanız başlayalım. Gereken bebeklerimizi çıkarttım. Bugün bir sürü bebek, yani miniş yapacağız. Ve hepsini de size anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Bir tane yaptık bile. Hemen rafa koyalım. Bu raf ve alttaki rafın dolması lazım. Yani o kadar çok yapacağız. Hadi başlayalım. Hadi devam edelim. Şimdi havuçla şeker yaptık ve çok tatlı bir miniş çıktı. O kadar tatlı ki ben bunları da yerim. Ama yeşil. Şimdi yeni bir miniş daha yapalım. Hediyeleri çıkartalım. Hediyelerden çok tatlı bir miniş yapacağız. Çok da tatlı değil ama çok tatlı. Çok şirin oldu. Çok tatlılar. Evet, çok tatlılar. Devam edelim. Bu da çok tatlı olacak. Çok şirin oldu. Bu raf doldu bile. Örümcek ağına koymak istemediğim için bu raf doldu yani. Şimdi alttaki rafa geçiyoruz. Şimdi alttakinin ilk minişini koyacağız. Evet, açtık. Oley, çok tatlı oldu. Aa, çok şirin. Çok tatlı.
Minişler çok güzel ya. Miniş yapmaya bayılıyorum. Evet. Çok güzeller. Aha, çok tatlı ya. Yapa yapa. Şimdi size bir sürprizim var. Oo! Hadi bakalım. Size bir şeyler getiriyorum. Ne getireceğim? Onu söylemem. Bir tane telefon alacağım. Sarı. Bir tane de pembiş yastık alacağım. Evet. Bunları paketleyeyim de görmesinler. Hadi. Gidebilirim artık yanlarına. Aa dur, bunu da alayım. Bu olmazsa olmaz. Ay, nereye gitti ya? Evet, gidebilirim artık yanlarına. Şunu yerine koyalım da bizi çeksin. Evet, geldim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ay, ne oldu ya daha demin? Neyse, ben bu hayvanı yine paketleyip geliyorum. Hadi gidelim. Hadi sen de gel. Sinemaya bayılırım. Oley. Herkes mısır alsın. Sen de al. Tamam, alacağım. Aldım. Hadi gidelim. Siz burada bekleyin, ben gidip geliyorum. Tamam. Hadi burada bekleyin. Bir sürprizim var. Merhaba. Merhaba. Oley.
Görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Senin mi vardı? Yok. Bu tamam, bunu giyebiliriz. Aa, saklandım. Çıkartayım bari. Bu çekici ne oldu? Oo. Bir de şunu çekeyim bari. Aa, ne güzel oldu. Çok tatlı. Neyse, ben buradan bir şey alabilir miyim? Evet, alabilirsin. Tamam. Aldım. Merhaba. Merhaba. Görüşürüz. Görüşürüz. Bunu bilemiyorum ya. Görüşürüz. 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 Hadi gelin. Ne aldın? Ne aldın? Tamam, geliyoruz hadi. Bırak mısırları. Hadi. Hadi gidelim. Geldim. Aa, merhaba. Merhaba. Merhaba, sizinle mi geleceğim? Evet, bizimle geleceksin. Oley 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 oley. Hadi gel bizimle. Bir şey alacağım. Aa, çok güzel gözlük. Hemen takmalıyım. Oley. Bakın. Oo, çok güzel. Geldik. Aa. Aa. Hey, ne yapıyorsunuz? Bakın, gerçeği var burada. Aa, gerçekten gerçeği varmış. Aa, dona kaldım. Çok güzel bu reklam. Neyse. Hey. Merhaba. Makasını alalım. Lazım da alabilir miyiz? Alabilirsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gelin. Geliyoruz. Geldik. Hadi yine çöplüğe. Evet, yine çöplüğe geldik ve çok güzel şeyler yapacağız. Aa, çok tatlı oldu. Başka da yap, başka da.
Hadi. Makasla. Saç kurutma makinesi. Ay ne alaka ya? Hayvan mı saç kurutma makinesi? Bak, çok tatlı oldu yine de. Hadi bakalım. Hadi başka da yap. Çok güzel yapıyorsun çünkü. Nasıl bunları birleştiriyorsun? Aslında çok kolay. O zaman biz de yapabiliriz. Ama başka bir gün. Tamam mı? O zaman ben de gelirim. Çok güzel olur. Evet. Ben de denemek isterdim de yok, yapamıyorum ben. Aa, hala çok güzel yapıyorum. Bu sırada olmak üzere bile. Vıdık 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 yapıyor robot. Vıdık vıdık vıdık. Robot çok tatlı. Hadi başka yapayım. Hadi daha fazla yapalım. Görüşürüz.